Şimdi karşınızda Çağrı Merkezi Operasyon Yöneticisi Önder Savaş ve Çağrı Merkezi Kalite ve Gelişim Yöneticisi Cavidan Elmaslar. Başarının sırrı nedir Cavidan Hanım?
Bunu biz kalite bülteninde anlattık. Telefonda anlattım, videoda anlattım, toplantılarda anlattım.
Çocuklar, bunları anlattık. Bunları çizgiyle anlattık. Bunları ne bileyim ben merdaneyle anlattık. Bunları biz burada köpek balığıyla anlattık.
Aynı cins atomlardan oluşan saf moleküllere ne ad verilir?
Ateş, su, demir.
Tahta.
Getirin kutsal taşları. Alev topundan nasıl kurtulacağınızı biliyorum. Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta. Ve son elementimiz. Tahta. Yok yok. Hava hava. Demin biri hava dedi. Hava. Tahta yok. Element uydurmayın. Tahta yok.